Sensiz saadet neymiş? Tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydı. Ne yapsam silemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine. Gel desen gelemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine. Gel desen gelemem ki. Selamlar canlar. Hazırsak, kahveler de hazırsa Sensiz Saadet Neymiş, Tatmadım Bilemem Ki şarkısına başlıyoruz. Şarkımız az önce de duyduğunuz gibi bolero ritmiyle çalınıyor. Eğer bolero ritmini bilmiyorsak bolero ritmini öğrendiğim dersimizi izleyip öylece gelebiliriz buraya. Dersin linkini aşağıda açıklamalar kısmında mutlaka yazacağım. Tamam mı? Şimdi ilk akorumuz E M. E M akorunu bastım. Bakın dikkat ettiyseniz şarkıya tarama yaparak başlıyorum. Yani şarkıda E M'yi tarıyorum en başında. Sensiz saadet neymiş derken boleroya başlıyorum. Akorumu değiştirmeden bir tane bolero yapacağım E M'de. Bakın tekrar baştan alıyorum. Sensiz saadet neymiş? Bir tane E M, bir tane bolero yaptım. Ardından parmaklarımı hop birer tane aşağıya indirdim. A M akorunu bastım. Birinci parmağımı da ekleyerekten. Ne yapacağım bu sefer? İki tane bolero çalacağım. Hazır mıyız? Beraber. üç, dört. Tatmadım bilemem ki. Şimdi C akorunu basıyorum. Bakın E M'den C'ye geçerken tek bir parmağımızı hareket ettirmemiz yeterli. Üçüncü parmağımı kaldırdım. E M'den C'ye geçerken mi dedim? A M'den C'ye geçerken. Umarım A M demişimdir. A M'den C'ye geçerken tek bir parmağımızı hareket ettirmemiz yeterli. A M basılıyken bakın üçüncü parmağımı kaldırdım. Hemen beşinci telin üçüncü perdesine yerleştirdim. İki tane bolero çalacağım. Hazır mıyız? üç, dört.
Alnımın yazısıydı. Şimdi B yedi akoru var. Az önce video kaydında, yani şarkıyı tamamen çaldığım kayıtta B yedi akorunu ikinci perdeden bareli bastım arkadaşlar. Eğer bareli akorları basabiliyorsanız böyle de basabilirsiniz. Ama henüz bareli akorlara geçmediyseniz B yedi akorunu baresiz bir şekilde bu pozisyondan da basabilirsiniz. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Tamam? Anlaştık mı? Ses olarak ikisi de aynı notaları veriyor bize. Şimdi dolayısıyla bu sefer de B yediyi böyle basacağım. Örneklemek için. Hazır mıyız? Bir tane bolero yapıyoruz. B yedi akorundayız. Son, iki, üç, dört. Ne yapsam sile, sile dedim. Mem derken E M'ye geçtim. Bir tane bolero yapacağım. Mem ki. Yani bir B yedide bir de E M'de bolero yapıyorum. Bakın ikisini birleştiriyorum. B yedideyim. Sile mem derken E M'ye geçeceğim. Bakın. Ne yapsam silemem ki. Anlaştık mı? Şimdi geldik nakarata. Nakaratta yine E M akorundayım ve yine tarama yaparak çalıyorum. Taramayı çok iyi yapmak istiyorsanız mutlaka yanınızda bir tane tarak bulundurun. <laughs> Tamam, E M'yi bastım, taradım. Seni uzaktan sevmek derken A M basıyorum. Kaç tane bolero yapıyorum? İki tane. Bakın tekrar E M tarama. Seni uzaktan sevmek. Bir tane daha. Aşkların en güzeli, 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 zeli derken E M'ye geçiyorum arkadaşlar. Tamam. Kaç tane? İki tane bolero yapacağım. Zeli. Bir tane daha. Alıştım hasretine. T hecesinde B yediye geçiyorum. Tine. Gel desen gele. Mem derken E M'ye geçiyorum. Mem ki. Tekrar alıyorum nakaratı, bakın. Akor geçiş yerlerini vurgulayacağım birazcık abartarak, tamam mı? E M tarıyorum. Nakaratın başındayım. Seni uzaktan sevmek.
Aşkların en güzeli, alıştım hasretine. Gel desen gelemem ki. Sensiz saadet neymiş tatmadım bilemem ki. Kanala abone olmayı unutmayın canlar. Bir de bildirim ziline mutlaka tıklayın ki yeni videolar geldiğinde haberiniz olsun yahu. Anlaştık mı? Kendinize iyi bakın. Hadi müzikle kalın.